Ekranda gördüğünüz gibi ürünün listesi bu. İşte resimleri, görselleri yükledik. Başlıklar bu şekilde. Bullet point'ları zaten oluşturduk. Ondan sonra brand story, o kısmını da hallettik. Brand story'den sonra A+ Content, burası biliyorsunuz önemli Amazon aramalarında. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Geçmiş videolarda anlattığım gibi ekip olarak bir eğitim projesi üzerinde çalışıyoruz. Bu eğitim nasıl bir eğitim? Bir rehber niteliğinde bir eğitim. Piyasaya baktığınız zaman genelde eğitim gerçek hesap, gerçek ürün üzerinden değil de paneller üzerinden, yani YouTube'da zaten ücretsiz olarak bulabileceğiniz paneller üzerinden anlatılan eğitimleri görünce yapmışken iyi bir şey yapalım dedik. Yaptığımız projelerden birini bu eğitime yansıtarak insanlarla paylaşalım istedik. Şimdi eğitim derken bu proje. Proje de öyle bir iki ayda bitecek bir iş değil. Bir gün tuşa basıp Amazon'da ürününüzü satışa hazır hale getirmeniz 6-7 aylık süre olmadan Amazon'da bir ürünü satışa sunamazsınız. Çünkü bunun sadece yasal altyapısı birkaç ay sürüyor. Ürünün araştırılması, bütçenin oluşturulması, üreticinin bulunması, ürünün yüklenmesi, ihracatı, ithalatı derken tüm bu süreç çok ciddi bir zaman ve enerji talep ediyor. Biz de bütün bu olayı gerçek bir belgesel gibi anlatmaya çalıştık. İlk ne yaptık? Biz bir bütçe oluşturduk. O bütçeyi sizinle paylaştık. Ondan sonra o bütçeden biz yavaş yavaş paralar ne yapmaya başladık? Harcamaya başladık. Önce bir adres satın aldık. Ondan sonra o adres üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'nde Florida'da bir şirket açtık. Şirketin evraklarını zaten sizinle paylaştık. Bu haftalık videoların amacı ne? O eğitimde nelerin olup bittiğini yavaş yavaş peyderpey size aktarmak. Tabii ki eğitimin tüm içeriğini burada anlatamayacağız. O kadar eğitimin içinde kaldı. Yani o kadar bizde kalsın. Eğitim alanlar zaten onları görecektir. Şirketi açtıktan sonra şirkete ait bir EIN numarası alınması gerekiyordu. Bu da piyasada ücretli olarak yapılıyor. Bunu ücretsiz olarak nasıl yapıldığını hem eğitimde hem burada gösterdik. Yaptığımız, aldığımız EIN numarasını sizinle yine paylaştık. Bankadan hesap açtık, onu da paylaştık. O ara ürün araştırması yapmaya başladık. Bulduğumuz ürünü de sizinle paylaştık. Üründen sonra tedarikçi arayışına girdik. Onlarca ayrı tedarikçiyle görüştükten sonra onları nasıl seçildiğine dair ipuçlarını da paylaştık. Ürünün yapılması, hazır hale getirilmesi derken son çekimimizde AGL sisteminde kalmıştık. AGL neydi? Amazon Global Logistics. Amazon'un kendi iç sistemiyle Çin'den Amerika'ya ürünün taşıması. Amazon zaten bu sistemi son 1-2 senedir aktif olarak öne çıkarmaya başlıyordu. Bu sistemin yüzeysel olarak neye yaradığını tabii ki biliyoruz ama bunun teknik altyapısına dair doğru düzgün bilgiyi bulamadığımızdan dolayı bunu kendimiz deneyerek öğrenmek istedik. Öğrendik, uyguladık ve sizinle paylaştık.
En son orada kalmıştık. Ondan sonra ürün yoldayken biz bu arada ne yapalım dedik? Ürünün listesine uğraşalım dedik. Zaten ürünün ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Onu da paylaştık. Ekranda gördüğünüz gibi ürünün listesi bu. İşte resimleri, görselleri yükledik. Başlıklar bu şekilde. Bullet point'ları zaten oluşturduk. Ondan sonra brand story o kısmını da hallettik. Brand Story'den sonra A+ Content, burası biliyorsunuz önemli Amazon aramalarında. Ürününüz ya da ürün grubunuz hakkında daha fazla bilgi vermek istiyorsanız biliyorsunuz Amazon A+ Content'ini daha etkin kullanabilirsiniz. Biz de o şekilde A+ Content kısmını hazırladık ve şu anda hazır hale getirdik. Bugün tarihlerden Şubat'ın 13'ü, ürünümüz 29 Ocak'tan beri yolda. Ürün Amerika'ya ulaştıktan sonra ürünün bir lansmanına başlayacağız. Lansman nasıl başlanır? Amazon'un izin verdiği çerçevede Vine programı ile başlayacağız. Daha sonra reklam çalışmalarını göstereceğiz. Reklam çalışmalarından aldığımız sonuç, satışları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şu noktadan sonra bu projede son düzlüğe çıktık diyebiliriz. Çekebileceğimiz ya da gösterebileceğimiz 3 ya da 4 konu kaldı. İşte Vine programı dedik. PPC reklamlarından bahsedeceğiz. Mağazada store, brand tarafı, B2B tarafı, oraları biraz düzenleyeceğiz. Onun haricinde mağazada yapılacak fazla bir iş kalmadı. Bugünlük bu videoda bu projede nereye vardığımız, nereye kadar geldiğimizi aktarmak istedik. Zannedildiği gibi Amazon'un çok karmaşık, çok zor bir iş olmadığını göstermek istedik. Bildiğiniz ticaret. Paranız varsa, isteğiniz varsa, kendi markanızın altında Amerika'da bir iş yapmak istiyorsanız bizim sunduğumuz rehberi adım adım izleyerek kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer projemiz hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız açıklamalardaki linke tıklayarak her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. İstediğiniz soruları sorun, biz de yanıtlamaktan mutluluk duyarız. Bu haftalık bu kadar. Herkese bol satışlar.